Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası şunu söyledi. Hepimiz aynı gemideyiz. Kazancı paylaşıyorsak külfetine de beraber katlanacağız. Külfeti sırtlanacağız beraber dedi.
Hepimiz aynı gemide olduğumuza, ülkenin kazancından hep birlikte istifade ettiğimize göre külfetine de beraberce katlanacak, yükü beraberce omuzlayacağız.
Vatandaşta ne bıraktığınızda destek istiyorsunuz? Devlete destek olacak birisi varsa beşli çete önden buyursun. 5 maaş, 10 maaş alanlar önden buyursun.
Kriz yarattılar ve bu krizin bedelini de bugün millete ödetmeye gayret ediyorlar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomik kriz, hayat pahalılığı karşısında kazançtan birlikte istifade ettik, külfete beraber katlanacağız dedi. Sözleri muhalefet cephesinde sert yankılandı.
Nimeti siz iyi günlerde yandaşlarınıza dağıtacaksınız. Hala dağıtmaya devam edeceksiniz. Sonra ortaya çıkan sıkıntıları da milletle paylaşalım diyeceksiniz.
Külfetine de beraberce katlanacak, yükü beraberce omuzlayacağız.
Sayın Cumhurbaşkanı, millet tek bir asgari ücretle geçinmeye çalışırken devri iktidarınızda sırf sizden diye 3-4 ballı maaş alan var. Külfeti zaten millet çekiyor, sefasını sizinkiler sürüyor. Daha ne istiyorsunuz? Bulabilirse bir lokma ekmek bulan vatandaş onu da mı size versin?
Tayyip Erdoğan sarayda oturuyor. Siz sarayda mı oturuyorsunuz? Benzin parası vermiyor, mazot parası vermiyor. Siz benzin mazot parası vermiyor musunuz?
Fedakarlığı sadece devletten beklemek ne gerçekçidir, ne hakkaniyete sığar, ne de sürdürülebilirlik ilkesine uyar.
Siz hesap vermeyeceksiniz, ağır bir tablo yaratacaksınız ama iş külfete gelince gelin birlikte paylaşalım diyeceksiniz. Bütün bu külfeti neden vatandaş ödeyecek?
Yastık altındaki altınların ekonomiye kazandırılması konusundaki yol haritamız da kamuoyuyla paylaşılmıştır.
Sıkışınca vatandaşa dön 1500 noktadan getirin altınlarınızı. Ayıp bir şey ya. Niye getirecekmiş vatandaş altını ya? Güveni sağlayamazsanız avcunuzu yalarsınız.
Muhalefet Erdoğan'ın külfet çıkışıyla birlikte yastık altı altın çağrısını da eleştiriyor. Cumhurbaşkanı kabine toplantısı sonrası bir kez daha yastık altı altınların finansal sisteme kazandırılması için vatandaşa seslendi.
Kuyumcuların, bankaların ve altın rafinerisinin içinde yer aldığı bu imkandan yararlanmaya tüm vatandaşlarımızı davet ediyoruz.
Yahu insan biraz utanır be. Hiç değilse yüzü kızarır. Devletin tüm kaynaklarını tükettiniz. Hala milletimizin kenardaki birikimine, kadınların bileziklerine, takılarına göz dikiyorsunuz. Yazıklar olsun.
Bir yanda yastık altı polemiği, diğer yanda Cumhurbaşkanı'nın ekonomik krize karşı kazançtan birlikte istifade ettik, külfete de beraber katlanacağız açıklaması. İktidar muhalefet karşı karşıya.